Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda volkan ve volkanizma ile ilgili kısa kısa bilgiler vereceğim. Birinci madde. Dünyadaki volkanların çoğu okyanusların altında bulunur. Kara üzerinde gördüklerimiz aslında tüm volkanların sadece küçük bir kısmıdır. İkinci madde. Her volkan lav püskürtmez. Bazı volkanlar gaz, kül veya sıcak buhar çıkarır. Üçüncü madde. En büyük volkan dünyada değil, Mars'tadır. Olympus Mons adlı volkan, Everest Dağı'ndan yaklaşık üç kat daha yüksektir. Dördüncü madde. Volkan patlamaları yeni topraklar oluşturabilir. Lavlar soğuyunca yeni adalar ve verimli araziler meydana gelir. Beşinci madde. Volkan külü çok hafiftir ama tehlikelidir. Uçak motorlarına zarar verebilir ve solunum sorunlarına yol açabilir. Altıncı madde. Bazı volkanlar binlerce yıl uyuyabilir. Uzun süre sessiz kalan bir volkan tekrar aktif hale gelebilir. Yedinci madde. Volkanik topraklar tarım için çok verimlidir. Mineraller açısından zengin oldukları için tarımda sıkça tercih edilir. Videomuz buraya kadardı. Bir sonraki video için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.